Türkiye'de yaprak kıpırdamıyor. Şanlıurfa, Viranşehir'de okulun önünde iki grup silahlarla çatışıyor. Evine yürüyerek gidemeyen, servis aracıyla gidebilecek yaşta olan anca iki tane çocuk öldürülüyor. Ölüyorlar, seken kurşunlar ya da bilerek, bilmiyorum. Ne fark eder? İki tane çocuk ölüyor bugün ülkede. Okul servisinde öldürülüyor, kurşunlanıyor. Kimse kılını kıpırdatmıyor. Kimse konuşmuyor. Ya çocuk diyoruz ya. Birileri Adalet Bakanı'na söylemeli. Cenazelerde lütfen dua okuyacaksanız okuyun ama adaleti de getirin deyin. İçişleri Bakanı'na söylemek lazım. Sokaklarda bu kavgaları durdurun demek lazım. Bu görevlerini hatırlatmak lazım onlara. Bakın Adana'da kız kardeşlerine taciz ettiği iddia ettikleri bir genci erkek kardeşleri bir güzel çırılçıplak soydular ve jiletlediler adama. Adaletin olmadığı yerde insanlar adaleti kendileri sağlamaya kalkar. Gözünüzü seveyim. Uyanın biraz ya. En önemlisi iki tane küçücük çocuk öldü bugün. Öldürüldü bugün. Okul önünde öldürüldü. Okulun önünde iki çocuk öldürüldü. Türkiye'de yaprak kıpırdamıyor. Yerinden oynaması gereken, Cumhurbaşkanı'nın o mevkiye gitmesi gereken bir konumken Türkiye'nin olaydan haberi bile yok. Ve Türkiye'de neredeyse %50'si sansür yasasını destekliyor. İki tane çocuk öldü diyorum. Haberiniz var mı diyorum. İki çocuk kurşunlandı diyorum. <laughs> Yazıklar olsun diyorum.